Buyurun, benden istediğiniz şeyi getirdim.
Ben oğlumun hala sağ olduğuna inanıyorum. O bir şekilde kurtuldu. Ve bana geri dönecek. Ama bana ve oğluma bunu yapanların bedel ödemesini istiyorum.
Benden ne yapmamı istiyorsunuz?
Tunca için bankaya verdiğimiz güvencelerin hepsini geri çek. Bütün aldığı kredileri ödemek zorunda kalsın. Ki ödeyemez. Ondan sonra da iflasını açıklayacak duruma gelsin. Satışa çıkaracağı evini, şirketin hisselerini, her şeyi en minimum fiyattan benim şirketin üstüne geçirmeni istiyorum.
Yarın sabah ilk iş hepsini hallederim efendim.
Tamam. Ama bizim meselemiz o Fırat denen çocuk ve onun ailesiyle.
Ne yapalım o konuyu?
O kadar kolay olmayacak. En ağır darbeyi onlara sakladım. Yavaş yavaş yok olacaklar.
Devamsızlıktan kalacaksın. İyice boşladın derslerini. Elif.
Ne var?
Bana bak. Kendine gel artık. Bak canımı sıkıyor bu hallerin. Bismillahirrahmanirrahim. O ne ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Durun! Dur! Ne yapıyorsunuz be? Ne yapıyorsunuz? Evimizi başımıza mı yıkacaksınız? Dur! Dur sana be! Bütün bunlar senin marifetin değil mi?
Bu daha hiçbir şey.
Biz sana ne yaptık?
Oğlumu elimden aldınız. Şimdi defolun evimden.
Böyle ha deyince ev boşaltılır. Birkaç gün mühlet ver bari. Ha? Toplanalım.
Eşyalarını aldın aldın. Yoksa yıktıracağım bu evi.
Yıkım iznimiz var. Size birkaç gün önce tebligat gönderdik. Ama siz boşaltmadınız.
Bize hiçbir şey gelmedi. Ben şimdi öğreniyorum.
Yarım saat vaktim var.
Aklını mı kaçırdın? Nereye gideriz biz bu kış günü?
Defolun evimden hemen. Defolun! İçeride ne var ne yok hepsini atın.
Geçin çocuklar.
Durun.
Ya nereye gidiyorsunuz siz?
Hiç mi vicdanın yok be senin? İki gün mühlet ver bari.
Biz birbirimize süre tanıma faslını çoktan geçtik Güler Hanım. Sen benim oğlumun yaşaması için süre tanıdın mı? Hayatımızı mahvettiniz be.
Biz senin oğluna hiçbir şey yapmadık.
Hayatımıza girmeseydiniz bunların hiçbiri olmayacaktı. Bu soğukta sokaklarda mı kalıyorsunuz? Kalın. Çocuklarım perişan mı oluyor? Olsun. Sen daha bugünlerini mumla arayacaksın.
Abi niye atıyorsun? Yapmayın, dur.
Asıl sen bizim hayatımızı bitirdin. Öldürdün bizi. Öldürdün.
Bunlar daha iyi günlerin.
Daha ne yapacaksın? Hele bir çocuklarıma dokun. Hele bir dokun. Bak ben sana ne yapıyorum. Durun. Dur!
Ya durun, ne yapıyorsunuz ya abi? Abicim dur, dur lütfen dur.
Durun! Durun! Durun!
Ya durun ya durun. Gitmeyin, almayın daha fazla lütfen abi, durun.
Durun, hiç mi merhametiniz yok sizin be? Hiç mi insafınız yok?
Ne oldu?
Bittik biz. Bankalar on gün içinde bütün kredi borçlarını ödememi istiyor.
On milyondan fazla bu borç. Hep Perihan Hanım yapıyor bunları. Ne olursun sıkıntı yapma, ne olursun canını sıkma. Bak ben gider konuşurum, sever beni, dinler. Yalvarırım gerekirse. Ama sen canını sıkma ne olur.
Anne nereye gideceğiz? Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ne yani, sokakta mı kalacağız?
Elif, bulacağız bir çare.
Akşama kadar bir şey bulsan iyi olur.
Al. Biraz olsun için soğur inşallah.
Emin ol bu kadar kolay olmayacak.
İlla bir bedel ödetmek istersin değil mi? Ama niye bunu hak edene ödetmezsin? Oğlun öldüyse bunun tek suçlusu sensin.
Bütün bunlar sizin yüzünüzden oldu. Belki de oğlum öldürdü oğlumu.
Sen bir katil arayacaksın belli. Ama o katili benim hanemde arama. Benim oğlum katil olmasın diye ben neler yaptım. Kardeşinin katili Onur diyemedim bile. Sustum. Sana o zaman da dedim. Benim evlatlarımdan uzak dur.
Sen beni kiminle yaraladıysan ben de seni oradan yaralayacağım.
Keşke acını alsam. Alsam da kendi içime katsam. Keşke. Yapamam. Benim canımı mı yakmak istiyorsun? O zaman bu evi yıkmakla başla. Ben çocuklarımı bu evde büyüttüm. Burada doğurdum. Her köşesinde onların sesi var. Neresine kepçe vursam orası kanar. Acıtacaksın mı canımı? Acıt. Belki bu evin her köşesi sana taş duvar. Ama bana evlat kokusu. Ama daha ötesini yaptırmam. Aldın alacağını bizden. Bir daha çıkma karşıma. Bizden uzak dur artık.
Hiç sıkma canını. Biraz bizde kalırsın tatlım.
Ev bulunana kadar siz bizde de kalabilirsiniz.
Yok, ben kimseye yük olamam.
Olmaz öyle şey. Biz birbirimize sahip çıkmazsak kim çıkar?
Ben öyle el açmam kimseye, gelemem ben.
Yukarı mahallede kaynımın gecekondusu boş. Taşırız sizi oraya.
Evet. Bir süre orada idare edersin. Sonrasına bakarız.
Olur mu acaba?
Hadi hadi.
Hadi hadi. Hadi, hadi. Hadi, hadi kalkın gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.